Türkiye dört saat on sekiz dakika ekran kullanım süresiyle dünyada cep telefon bağımlısı ülkeler arasına girdi. Kendimizi tebrik ediyoruz. O araştırmaya göre beş dakikada bir gözümüz cep telefonlarımıza kayıyor. Bakmadan duramıyoruz.
Telefonsuz bir yaşam düşünemiyorum. Ee, çanta ve cüzdandan sonra ilk aradığım şey telefonum.
Hayatımızı kolaylaştırıyor ama diğer tarafta yediden yetmişe herkesi bağımlı hale getiriyor.
Türkiye cep telefonu kullanımında en çok bağımlı ülkeler arasında yer aldı. Her gün dört saat on sekiz dakika cep telefonu kullanımına ayırıyoruz. Yani yaklaşık bir ayda yüz otuz saatimizi cep telefonu kullanımına harcıyoruz.
Gerek Türkiye'de gerekse de dünyada dijital teknolojilerin ve akıllı telefon uygulamalarının kullanılmasıyla birlikte bizim de telefon vazgeçilmezimiz haline almaya başladı.
Vazgeçemiyoruz çünkü her an, her dakika istediğimiz kişiye, istediğimiz bilgiye ulaşıyoruz. Dünyanın öbür ucundaki bilgi bile anında cebimizde.
Genelde bilgisayarla yaptığımız işleri artık tamamen akıllı telefonlarla gerçekleştiriyoruz. Çünkü aplikasyonlar da o kadar gelişmeye başladı ki bilgisayarda yaptığımız her türlü işlemi çok basit aplikasyonlar aracılığıyla gerçekleştirebiliyoruz. Tabii bu durum ister istemez telefon kullanımımızı giderek yaygınlaştırmaya başladı.
Sabah gözünüzü açar açmaz ilk işiniz cep telefonunuza bakmak oluyorsa, sosyal medyada yaptığınız arkadaşlıklar ve beğeni sayıları arttıkça siz mutlu oluyorsanız, yapmanız gereken işlerden geri kalıyorsanız ve gece geç saatlerde yatıp geç saatlerde uyanıyorsanız siz de cep telefonu bağımlısı olabilirsiniz.
Üç sefer şarjını dolduruyorum günde. Yetmiyor yani şarjı. Sabah akşam. Hiç in, inmiyor telefon elimden. iki üç dakikada bir.
Kaç dakikada bir cep telefonuna bakıyorsunuz?
Her dakikada bir neredeyse.
Aslında telefon bizim küçük bir dünyamız haline almaya başladı. Bir de bireysel olması sebebiyle de yanımızdan sakınmıyoruz. Sürekli elimizde tutuyoruz. E tabi bu durumda bağımlılık e, olayını beraberinde getiriyor. Nomofobi dediğimiz akıllı telefon bağımlılığı çağımızın en büyük sorunlarından biri.
Gün aşırı cep telefonunuzu elinizden bırakmıyorsanız sizin için büyük sağlık problemlerine yol açabilir. Uzmanlarsa kısa süreli olarak telefon detoksu yapılmasını öneriyor.
Kullanım saatlerini ayarlamamız, hatırlatıcılar kullanmamız, bununla birlikte zaman zaman dijital detoks uygulamak, yani akıllı telefonu, tabletleri bir kenara bırakarak kendimizi dinlemek çok önemli.
Vakit hızlı geçiyor.
E, oldukça anlamıyoruz bile.
Şimdi bu haberi görünce şöyle bir kendimi düşündüm, etrafımdakileri düşündüm. Yani anlayacağınız bu haber üzerine biraz düşündüm. Şimdi de sesli düşüneceğim çünkü sizle mutlaka paylaşmak istiyorum düşündüklerimi. Hayatla aramıza bir telefon koyduk. Ama bu sırada çok önemli bir şeyi ıskalıyoruz. Hayatı gerçekten yaşamayı.
Mesela hiç dikkat ettiniz mi? Kendimiz ve dünya arasına koyduğumuz o telefon uzaktakileri bize yaklaştırırken yakınımızdakileri, tüm güzellikleri de bizden uzaklaştırıyor. Aslında o çok meraklısı olduğumuz anını yaşama fırsatını kaçırıyoruz ve kendimizi kendi yaşantımızdan uzaklaştırıyoruz. Bizi sarıp sarmalayan dünyaya doğrudan temas etmek yerine yaşamadığımız anları sanki yaşamışız gibi telefondan paylaşmayı seçiyoruz. Kayıt altına almadığımız hiçbir şeyi yaşamış saymıyoruz kendimiz ama asıl çelişki de bu zaten. Kayıt altına almaktan da kaybettiğimiz o biricik anı çıplak gözle yaşamaya fırsat bulamıyoruz. Bir de tabii başkalarının hayatlarına sürekli göz gezdirirken aslında ıskaladığımız öz hakiki hayatımız gibi gibi düşünceler.